Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Temmuz ayına hoş geldiniz. Aylık e, Temmuz burç yorumlarına. Bakalım Temmuz ayında sevgili terazileri neler bekliyor? İş ve kariyer hayatınız önem kazanıyor. Hayatınızda yeni bir döneme adım attığınızı görebilirsiniz bu ay. E, iş hayatınızda güzel gelişmeler olabilir. İş başvurularınızı yapabilirsiniz. Terfi alabilir, kazançlarınızı artırabilirsiniz. Sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan destek görebilirsiniz. on beş Temmuz'da ayın en önemli gündemi Mars'ın Uranüs kavuşumu sizin maddi alanınızda gerçekleşiyor. Ani harcamalar çıkabilir ya da miras, nafaka, kredi, borç gibi konularda gelişmeler yaşanabilir. Eş veya ortağın hayatında beklenmedik bir gelişme olabilir. Bazı teraziler ameliyat olabilir, bir operasyon geçirebilir. yirmi bir Temmuz'da önemli bir dolunay gerçekleşecek. Ev, yerleşim, aile ve aile büyükleriyle ilgili bir konuyu ele alacaksınız. Haziran ayında bu konulardan bir karar aldıysanız bunun sonuçlarını göreceksiniz. Taşınma, ev alım satımı olabilir bu yirmi bir Temmuz sonrası Mars size destek veriyor. Seyahate çıkmak, dinlenmek isteyebilir. Yurt dışı konularında girişimlerde bulunabilirsiniz. Eğer eğitim, medya veya hukuk alanında çalışıyorsanız işlerinizin daha hızlı aktığını göreceksiniz. Sevgili teraziler, bulunduğunuz çevrede insanların sizden bahsettiğini işitebilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber vakit geçirebilirsiniz. Sizlerin fikirlerine ihtiyaç duyabilirler. Sosyal çevre, arkadaşlar, gruplarla ilgili konular ön planda olacak. E, sosyal ortamlarda çok eğlenceli zaman geçireceğiniz bir dönemdesiniz Temmuz ayında. Kariyerinize yardımcı olabilecek yeni insanlarla tanışabilir. Bu kişiler sayesinde yeni fırsatlar edinebilirsiniz. Arkadaşlarınızla keyifli ve hareketli, <laughs> hararetli sohbetler, durumlar sizi bekliyor. altı Temmuz'da yeni ay gerçekleşiyor. Sizin için gelişmelerin habercisi olabilir bu. Evlenebilir ya da çocuk sahibi olabilirsiniz. Yeni bir kariyer fırsatı doğabilir. Meslek hayatınızda önemli değişimler, dönüşümler yaşanabilir. Taşınma kararı alabilirsiniz yeni ayın etkileriyle. Daha çok toplum önünde olmanız gereken koşullarla karşılaşabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili bazı değişikliklerin vakti gelmiş olabilir. Çevrenin sizle ilgili ne şekilde düşünmesine ihtiyacınız var. Kendinizi başarılı ve onaylanmış hissettiğiniz ya da hissedebileceğiniz o alanlara yönelmek, bu konularda yeni adımlar atmak size iyi gelecektir. on bir Temmuz'da da Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte sosyal çevrenizde daha aktif olabilir ve yeni ilişkiler kurabilirsiniz. Sosyal ve arkadaşlık ilişkilerinizde eğlenceli zamanlar geçireceksiniz. Kariyerden elde ettiğiniz gelirlerle de artışlar yaşayabilirsiniz.
E, sosyal çevrenizden tanıdığınız bir partnerle bir ilişkiye başlayabilirsiniz yalnız olan teraziler. yirmi Temmuz'da Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle hayata bakış açınızı sorguladığınız ve değişimlerle hayatınızı yola koymak istediğiniz bir dönem başlıyor. Kendinizi atıl ve enerjik hissettiğiniz bir dönemden sonra tekrar harekete geçerek yeni bir eğitim alabilir ya da seyahat planları yapabilirsiniz. Kendinizi ifade etme isteğiniz bu dönemde çok büyük bir artış gösterecek. Entelektüel tartışmalar içinde bulunmaktan zevk alacağınız ancak herkesin görüşlerine de saygılı olmakta yarar var sevgili teraziler. Güneş yirmi iki Temmuz'dan sonra Aslan Burcu'na geçecek. Bundan önceki mevsim Yengeç mevsimi. Yengeç mevsimi kalbinizi iş hayatınıza döküyor ancak Temmuz iki bin yirmi dörtte Terazi Burcu e, sosyal kelebek <laughs> kanatlarınızı yeniden takmanız için size bolca zaman vaat ediyor e, sevgili teraziler. iki Temmuz'da e, Merkür'ün arkadaşlık bölgesine e, geldiğinde o yüzden sosyal çevre ve arkadaşlıktan çokça bahsettim Merkür'den dolayı. Bir taraftan da kozmik yöneticiniz Venüs işbirliği odaklı birinci evinizde olduğundan Merkür'e katılıyor. Ağ kurmak veya yeni arkadaş gruplarıyla bir araya gelmek için harika bir zaman. Geçtiğimiz ay mesleki hedefler zamanınızın çoğunu etkiledi. Ancak yirmi bir Temmuz'daki Dolunay sizi sorumluluklarınızla yeniden temasa geçirecek ve size kalan işlerle ilgilenme fırsatı verecek. Ertesi gün ekibiniz dışarı çıkıp şehirde biraz eğlenerek aslan sezonunun eğlenceli ve enerjik enerjisini kutlayın. Ayın sonunda havada kader ve büyülü bir enerji var. Bu yüzden kendinizi oraya koyarsanız gerçekten özel bağlantılar kurabilirsiniz. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, aşk hayatınız Temmuz ayında romantizm kapıları aralanıyor. Yeni aşklar ve romantik anlar yaşayabilirsiniz. Temmuz ayı para konunuza bakacak olursak finansal olarak dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Yatırımlarınıza ve harcamalarınıza özen göstermelisiniz. Sağlık konusunda ise fiziksel sağlığınız yerinde ancak duygusal olarak iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Meditasyon, yoga gibi aktivitelerle artık size ne iyi gelecekse onlara göre rahatlayabilirsiniz. Temmuz ayı terazi burcu için hem sosyal hem de kişisel açıdan önemli değişimlerin yaşanacağı bir dönem diyebiliriz özetle. Ayın yirmi birinde gerçekleşecek dolunayla birlikte önceliklerinizi yeniden belirleyebilirsiniz. Bu değişikliğin ilerleyen günlerde daha dinamik hissetmenizi sağlaması da muhtemel. Romantik ilişkilerinizde güçlü bir bağ kurmak için çaba göstermeniz gerekebilir. Her halükarda kalbinizin sesini dinlemeyi unutmayın. İş hayatınızda ise sosyal farkındalığınızın artacağı bir döneme giriyorsunuz.
Evet, yirmi iki Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. yirmi üç Temmuz'da da Güneş Plüton karşıtlığı var. E, davranışlarınızda manipülatif ve kontrolcü olabilirsiniz bugünlerde. Hoşunuza gitmeyen konuları değiştirip dönüştürmek üzerine de ihtirasınız daha yüksek olabilir. E, tartışmalardan e, özellikle kaçının ve dikkatli olun. yirmi altı Temmuz'da Güneş Mars altmışlık açısı var. Güç ve irade bugünlerde gündeminizdeki en belirgin konulardan olacak. İradeniz, motivasyonunuz, cesaretiniz oldukça yüksek. İstediklerinizi almak konusunda daha canlı ve aktifsiniz. Sportif faaliyetler için oldukça elverişli bir dönem. otuz Temmuz'da da Venüs Şiron üçgeni var. Bu ikili ilişkilerde engeller ve zorlanmalarla beraber bir öğrenme, acılardan ders alma, insanlar acılardan öğrendikleriyle faydalı olma sürecine e, giriyorsunuz ve bugün en etkili kullandığınız şey zaman olacak. Sevgili teraziler, kariyer ve toplumsal statünüzle ilgili yeni fırsatlar doğabilir. Bu dönemde iş hayatınızla önemli adımlar atabilirsiniz ancak duygusal hassasiyetiniz de artabilir. Bu yüzden iş ve özel hayat dengenizi korumaya özen gösterin. İlişkilerde denge ve uyum arayışınız da artabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Sağlıklı, mutlu, neşeli, keyifli bir Temmuz ayı geçirmenizi diliyorum. Aylık ve haftalık videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.